Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alemi zişanı incitme. Benim günahkar olmamdan ve insanları incitmemden fahri alemi zişan niye rahatsız olsun? Ayet, sizi içinizden öyle bir peygamber geldi ki size, sizin başınıza bir iş gelmesi onu çok üzüyor. Ayet-i kerime Allah buyuruyor. Ve harisun aleyküm bil müminine raufur rahim diyor. Müminlere ne kadar düşkünsün ey Habibim. Allah bunu peygambere söylüyor. Onlara ne kadar düşkünsün. Eğer sen bir canı incitirsen, Allah indinde cezayı gerektiren bir hata yaparsan, seni seyreden adeta evladının ayaklarının tökezlenmesi ve yüzüstü kapaklanmasına çığlık atan bir annenin telaşı gibi senin peygamberin üzülmektedir. Onu bu kadar üzme, incitme, bırak ki sana rahat şefaat eylesin. Zorlama. Bunu söylüyor Alvarlı Efe Hazretleri.
Eyvallah.